Namaz imanı güçlendirir. Kur'an-ı Kerim'de müminlerin temel özellikleri şöyle bildirilmiştir. Onlar gaybe inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler. Ve onlar Rablerinin yüzünü hoşnutluğunu isteyerek sabrederler. Namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak verdiklerimizden gizli ve açık infak ederler ve kötülüğü iyilikle savarlar. İşte onlar bu yurdun, dünyanın güzel sonucu ahiret mutluluğu onlar içindir. Namazı dosdoğru kılanlar, işleri kendi aralarında şurayla olanlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak edenler ve haklarına tecavüz edildiği zaman birlik olup karşı koyanlardır. Ayetlerde de bildirildiği gibi iman edenlerin en temel görevi namazdır. Namaz kılmak, namazı sevmek ve namaza teşvik etmek imanın göstergesi olduğu gibi aynı zamanda imanı koruyan, kuvvetlendiren ve geliştiren bir ibadettir. Namaz, kalbi, duygu ve düşünceyi aydınlatır, arındırır ve terbiye eder. Kalbe genişlik ve huzur verir. Çünkü namaz, mümini günde beş vakit Allah'ın huzurunda toplayarak kulluk bilincini hatırlatmakta, yüce yaratıcının emir ve yasaklarına uymanın gerekliliğini ona hissettirmektedir. Kur'an-ı Kerim gerçek manada kılınan namazın etkisini şöyle açıklar. Sana kitaptan vahyedileni oku ve namazı dosdoğru kıl. Gerçekten namaz, çirkin utanmazlıklar, fahşadan ve kötülüklerden alıkoyar. Allah'ı zikretmekse muhakkak en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı bilir. Namaz, müminin gönlünü Allah'a bağlar. Gönlü Allah'a bağlı olan kişi günah işlemekten utanır. Hayasızlıktan çekinir ve haramdan uzaklaşır. Her zaman temiz ve arınmış olarak Allah'ın huzurunda durmak ister. Namaz kılan kimse, hayasızlığın ve çirkinliğin yükü altında ezilmemeye çalışır. Namaz kılarak Allah'a yakınlaşan ve bu surette en büyük zikri gerçekleştiren mümin, Allah'a karşı saygısızlık yapmayacağı gibi, onun yarattıklarına karşı da haksızlık yapmamaya özen gösterir.